Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir vlog çekmek istedim. Beğeneceğinizi ve severek izleyeceğinizi de düşünüyorum. Çünkü biz kadınlar kıyafete, e, şaldı, takıydı, onlara düşkünüz. O yüzden de bugün böyle bir video çekmeyi düşündüm. Umarım beğenerek izlersiniz. E, sizlere en çok kullandığım, günlük hayatta olsun, gezmede olsun en çok giydiğim kıyafetlerimi göstereceğim. E, kolaylık olsun diye bunları böyle buraya çıkardım. Sosyete pazarına döndü dediğinizi de duyar gibiyim. E, şimdi göstereceğim. E, şallarım da var şöyle. Şallarımı da başka bir vlogda, başka bir videoyla tek tek hepsini gösteririm inşallah. E, burada da böyle günlük giydiğim kıyafetlerim, pantolonlarım falan var. E, burada da hemen hemen günlük giydiklerim olduğu için bunları e, çıkarmadım. Burada e, gezmelik kıyafetlerim ve e, sık kullandığım kıyafetler var. Şimdi bunları sizlere tek tek göstereceğim. Evet, umarım kamerayı güzel ayarlayabilmişimdir. En uygun burası olur diye düşündüm. Sizlere böyle de selam vermek istedim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifli günler geçiriyorsunuzdur. Mübarek Ramazan ayındayız. Ee, bol bol dua edelim. Dualarda buluşalım inşallah. Beni de dualarınıza katmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi ben kıyafetlerimi göstermeye başlayayım size. Ben öncelikle e, spor giymeyi seviyorum. Genelde spor giyerim. Takım giymeyi çok severim. Hem kolaylık oluyor tesettürlü olduğumuz için de bol takımları, bol takım giyip üzerine bir şal ya da e, eşarp yapıp çıkmak bizlere kolay geliyor. O yüzden benim dolabımda genelde hep takımlar var. Sizlere göstereceğim. Aldığım yerleri de hemen hemen söylemeye çalışacağım. Genellikle internetten, Defacto ve L C'den giyiniyorum. Sosyete pazarından yeri geliyor, pazardan da alıyorum. Her yerden beğendiğim şeyleri yakıştırarak giymeyi seviyorum. Şimdi sizlere göstereyim. İlk başta e, leopar. Leopar'ı ben çok severim. Sevmeyen kadın da yok, sevmeyen kadın da yoktur diye düşünüyorum. E, bunu ben kırk liraya burada e, Huzur Moda Giyim var. E, Instagram sayfasında gördüm. Çok hoşuma gitti ve hemen gidip aldım. Ve çok da güzel oldu. Çok da güzel bir kumaşı var. Mevsimlik. Altını da siyah bir pantolonla kombin yapıyorum. Siyah spor ayakkabı, siyah şalla da çok güzel oluyor. Daha sonrasında ayrıca çizgili şeylere de benim çok e, zaafım var. Çizgili kıyafetleri de çok seviyorum. Dediğim gibi genelde spor giyiyorum. Bu da böyle çizgili kapşonlu bir takım. Bunun altında güzel beyaz bir pantolon ya da mavi bir kot jeanle giyiyorum. Altına beyaz spor. Üzerine de güzel bir lacivert şalla kombin yapıyorum. E, bu da böylece çok güzel oluyor. Daha sonra dediğim gibi ben takımları çok seviyorum. Böyle siyah kumaşını da size şöyle yakından da göstereyim. Böyle pile, pleseli diyorlar galiba buna. Böyle pleseli bir şekilde siyah altlı üstlü bir takımım var. Üzerine de her renk eşarp ve şal uyuyor. Her yerde de giyebiliyorsunuz. Gayet de şık bir takım oluyor.
Daha sonra siyah çoktur benim dolabımda. Ee, siyahı çok seviyorum ve çok yakıştırıyorum. Böyle kolları fırfırlı. Altına da bunu almıştım, bunu alırken uydurdum böyle. Üzerine de kırmızı bir şal yaparak e, kombin yapıyorum. E, bunu da böyle göstereyim size. Çiçekli cıvıl cıvıl. Artık yaz gelse, şu virüs gitse de böyle cıvıl cıvıl giyinip gezmeyi çok istiyorum. Bunu da böyle göstereyim. Daha sonra bunu da çok severek giydi, giyiyorum. Böyle simli siyah, böyle yaka detayı olan bir tuniğim bu da. Bu da yine böyle, bunun pantolonu sanırsam şurada. Bu da aynı biraz önceki gösterdiğim siyah takımımın lacivert olanı, takım şeklinde giy çık. Bunu da çok severek giyiyorum ve çok severek kullanıyorum. Yine bu da böyle leopar e, takım, altlı üstlü takım halinde internetten getirttirmiştim. Tofişa diye bir sayfadan, hem de çok uygun fiyata getirttirmiştim ve severek giyiyorum. Kalitesi de gayet güzel, fiyatı da çok uygun. Bu da böyle bir takım. Bu da yine böyle o pleseli takımının kolları böyle farklı detayda olan bir takım. Bunun altının pantolonu da vardı. O da galiba şurada, birazdan gösteririm. Bu da takım halinde. Bunu da şöyle koyayım. Yine leoparın farklı bir model ve kolları böyle balon şeklinde bir tuniğim. Bunu da çok severek giyiyorum. Biraz kışlık ama kışın giyilebilir. Bu da yine sportif, kolları böyle simli, altlı üstlü olan bir takımım. Bunu da bir mağazadan almıştım. Ee, ismini hatırlayamadım. Ondan sonra bu da yine çok severek giydiğim kırmızı bir takımım. Bunu da Pazarium diye bir internet sayfasından getirtmiştim. E, hep de getirtiyorum ben o sayfadan. Gayet güvenilir ve gayet kaliteli ürünleri var. Sizlere de tavsiye ederim. Bu da böyle alt pantolonu takım halinde giy çık dediğim gibi. Bu da böyle klasik leopar bir şifon gömlek. Altına siyah pantolonla, üzerine de güzel bir eşarpla gayet şık oluyor. Yine bu da böyle yeşil. Ben bu rengi de çok severim. E, yakası ve kolları fırfırlı yeşil bir gömleğim. Ve e, bu tuniğime bayılıyorum. Bunu hamileyken almıştım arkadaşlar. Bu da takım. Bunun da şöyle altı var. Pudra şeklinde. Hamileyken almıştım ama şimdi de oluyor. Giyiyorum, değerlendiriyorum. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel bir modeli ve kumaşı var. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama bunu da şöyle koyayım.
Daha sonra gömlek giymeyi de ben çok severim. Şöyle bir çizgili uzun, arkası uzun, önü hafif kısa bir gömleğim var. Tabii bu olmuyor. Biraz e, hamilelikten kalan kilolarım var. Onları verirsem inşallah bir iki kilo daha giyeceğim. Bunu da çok seviyorum. Çok da güzel oluyor. Yine bu da böyle çizgili siyah beyaz bir gömlek. Yine arkası uzun, önü kısa. Yine çizgili böyle sportif giy çık bir tunik daha. Yine bir takım daha. Bunun da altı var. Bu da pleseli yine siyah. Ama böyle bunun plesi daha sık mı desem? Evet, daha sık. Bu da böyle siyah bir takımım. Daha sonra bu da böyle klasik. E, kolları böyle pul paletli. E, ama pul paletli şeyleri önermiyorum arkadaşlar. Niye derseniz e, bu kolları bu, bu kumaşa sürtüyor ve burası yıpranıyor. Bunu da aldığım yere söyledim. Götürüp değişeceğim inşallah. Ama çok şık. Belki de değişmem, yine de giyerim diye düşünüyorum. Siyah pantolon var bunun altına da. E, kapri boy. Onunla kombin edip giyiyorum. Dolabımda her renk var, cıvıl cıvıl. Ben de cıvıl cıvıl bir insanım zaten. E, bu da böyle sarı, hem sportif hem klasik mi desem, daha çok sportif. E, sarı kapşonlu böyle bir tunik kotla kombin ediyorum. Bunu da sporla, spor ayakkabıyla. Bu da yine böyle altı siyah, e, pardon, üstü siyah, altı böyle siyah beyaz bol bir pantolon şeklinde e, takım. Yine giy çık. Bu da böyle altı böyle sportif e, katlı bir pantolonum. Üzerine kot gömlek falan giymeyi çok seviyorum. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Telefonum çaldı, o yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Daha sonra Pola'dan aldığım böyle pudra güzel bir gömleğim. Daha bunu alalı belki dört sene olmuştur. Hala aldığım gibi durur. Çok da sık giyerim. Bunu da kotla ya da beyaz bir pantolona yine kombin ediyorum. Çok da güzel ve rahat oluyor. Şunları da şöyle göstereceğim. Gömlek bunlar. E, modelleri aynı ama renkleri farklı. Siyah, beyaz ve mavi olmak üzere üç tane gömleğim. Gömleği de çok seviyorum ben. Hemen hemen hepimizin dolabında da vardır. Yine bu da Defacto'dan aldığım kot bir gömlek. Bunu kalem etekle kombin ediyorum ben ve çok hoşuma gidiyor. Böyle e, siyah bir kalem eteğim var. E, eteği giyiyorum. Bunu da içine koyuyorum. Güzel de bir şal yapıyorum. Çok da şık ve sportif bir kıyafet oluyor.
Bu da yine böyle çizgili, böyle kırmızı bir bağcığı olan, altında böyle siyah çizgili bir bol pantolon olan bir takımım. Ve yelek, kapalıların olmazsa olmaza, olmazsa olmazı. Bir de konuşabilsem. Malum orucum, dilim damağım kurudu arkadaşlar. E, yanlış konuşmalar falan olursa maruz görün, kusura bakmayın. Bu da böyle altı fırfırlı e, kadife bir yeleğim. Bunu da çok severek giyiyorum. E, çok da seviyorum. Yine internetten almış olduğum e, kolları böyle pullu ve tüylü bir siyah tuniğim. Bunu da çok severek giyiyorum. Bunu da yine internetten getirtmiştim. Şu an internetin ismini hatırlayamadım mağazanın. E, bordo çok güzel bir rengi ve dokusu var. Bu yeleğimi de çok severek giyiyorum. Yine bir yeleğim daha. Bu da yine kadife, mor detayları olan, üzeri de kadife bir yeleğim. Bu da siyah. Dediğim gibi cıvıl cıvıl şeyleri de giymeyi çok severim. E, çiçekli böcekli bir siyah tunik. Bunu da yine sosyete pazarından almıştım. Köşk sosyete pazarı var burada. Oradan şurasında pul detayı var. Siyah, bayağı da uzun bir tuniğim. Burada da bir zamanların olmazsa olmazı <laughs> pliseli e, pantolonlar. E, hamileyken almıştım bunları. E, bol olduğu için, şurası da lastikli olduğu için çok rahat oluyordu. Şimdi de kullanıyorum ve her şeyle kombin edip giyiyorum. Hemen hemen her rengi var. E, böyle bir tarçın rengi var. Siyahı var, bordosu var. Bu da yine mor e, tuniğini oraya koymuştum. O tuniğin altı. Bu da takım halinde. Bu da böyle yeşil bir pliseli pantolon. E, göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi size dolabımda göstereceğim. Şallarımın renklerini falan detaylı bir şekilde göstermeyeceğim ama öyle göstereceğim. E, göstereyim. Evet arkadaşlar, göstereceklerim bitti. Yatağın üstündeki kıyafetleri göstermiştim size zaten. Baktım video çok uzun olmuyor. Öbür kıyafetlerimi de sizlere göstermek istiyorum. Onları da böyle yatağın üzerine çıkardım. Umarım sıkılmazsınız. Beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Bu da rengarenk bir kot, yakasında kot detayı olan bir renkli tuniğim. Yine bu da bordo pliseli. Bunun alt pantolonu da var. E, takım halinde almıştım bunu da. Bu da böyle bir takım. Yine bu da böyle içli dışlı, altı krem üstü yelekli, böyle e, buralarında incisi olan bir içli dış, dışlı takımım.
Bunu da yine çok severek giyiyorum. Sportif. Rengine bayılıyorum. Yeşil bir rengi var. Bunu da giy çık. Sportif bir tunik. Yine gri kapşonlu. Böyle kolunda beyaz detayları olan şeritli bir sportif tuniğim. Efendim anneciğim. Teyzeleri siz Ravza'yı gördünüz mü? Teyzelere bay bay yap annem. Ravza bugün elbise giydi teyzeleri. Bak teyzelere bak, bay bay yap. Annemin kanalına abone olun de. Bol bol güzel yorumlar yapın de. Öpücük at. Öpücük at. <laughs> Çok seviyorum seni annem. Bay bay yap teyzelere. Hadi git anneciğim. Hoppala. Evet, ben göstermeye devam edeyim. Ravza Hanım böldü videomuzu. Bu da yine böyle sosyete pazarından almıştım. Sportif, kollarında böyle gömlek detaylı bir tuniğim. Bu da paletli şeyleri de ben çok severim. Yakasında böyle palet ve fırfır detayı olan bir siyah tuniğim yine. Bu da cıvıl cıvıl bir rengi olan böyle bir kollarında böyle şey de var bunun şeridi. Şeridini çıkartmıştım yıkarken takmadım. Bu da böyle bir tuniğim. Yine bu da böyle sportif. Bunun da böyle kuşağı vardı. Yıkarken çıkarmıştım. Takmadım, onun kuşağı var yoksa şurada bağcığı. Böyle kapşonlu uzun bir sportif tunik. Bunu ablam vermişti. Ben almadım. Bende siyahı vardı zaten. Gerçi sevdiğim şeylerin de bütün renklerinden olmasını isterim. Bütün bayanlar da benim gibidir eminim. Bunu da çok severek giyiyorum. Bu da siyah, beyaz, kareli böyle kapşonlu bir tuniğim. Daha sonra elbiselerim, kışlıklarım falan var arkadaşlar ama onları göstermek istemiyorum. E, kıyafetlerim böyleydi. Hepsini gösterdim hemen hemen yazlık kıyafetlerimin. E, şallarım falan var. Onları da isterseniz şöyle bir göstereyim. Detaylı açıp gösteremem. Ama şöyle bir renginin, modelini falan sizlere göstereyim. Evet hanımlar, ben kıyafetlerimi dolabıma yerleştirdim. E, şimdi sizlere de şalımı, şallarımı göstereceğim Ravza Hanım izin verirse. Çekilir misin aşkım? Kendi çapında da kendine tokalar falan takmış. Taç takmış. Elbise giymek istedi. Bugün evimiz bayağı bir sıcak. Ceket giydirmiştim ama tekrardan çıkarmış. Birazdan üstünü tekrar değiştiririm. Değil mi pamuğum? Üşür çünkü. Değil mi teyzeleri? Arada da videolarımıza Ravza Hanım'la ara veriyoruz teyzeleri. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bay bay yap teyzeleri aşkım.
Anne.
Annem. Şimdi şallarımı sizlere göstereyim. Burada böyle pantolonlarım var. Her renk var. Kot falan giymeyi de seviyorum. Ben burada da günlük kıyafetlerim var. Düzenli olmayı seviyorum. Asla burayı karışık göremezsiniz benim. Her gün her çamaşır katladığımda buraları tekrardan düzenlerim, ütülerim. Burada böyle aslında bu tarafın eşimin olması, eşimin kıyafetlerinin olması gerekiyor. Buraya pantolon askılığı yap, yapmışlar.
Ama ben şallarımı asmayı tercih ettim. Eşimin pantolonları askıda da dursa olur yani. Benim şallarım daha önemli diyormuşum. <laughs> Eşim buradan da izlerse bana kızacaktır. Ben şal yapmayı çok seviyorum. Eşarbı da çok seviyorum ve kendime çok yakıştırıyorum. Ama şal daha pratik ve kolay olduğu için şal bağlamayı daha çok tercih ediyorum. Her renk çiçekli, böcekli, bütün simli, pullu şal. Şallarım da bu şekilde. Şurada da şöyle kolyelerim, kolyelerimi astım bir yer var. Onu da size göstermek istiyorum. Ben kolye takmayı çok seviyorum. Özellikle de siyah takım falan giydiğimde kolyeyi çok yakıştırıyorum. Burada da böyle çok sevdiğim, çok da sık kullandığım kolyelerim var. Vallahi giyinmeyi ve bir yerlere gitmeyi özlemişim. Bir an önce şu virüs denen şey gitse de e, güzelce giyinip giyinip çıksak. Kıyafetlerimi bile unutmuşum. E, sizlere gösterdim ve aa, benim şu kıyafetim de varmış dedim. Rabbime şükürler olsun. Alıyorum arkadaşlar. Evet, çok günah biliyoruz, günah olduğunuzda alıp alıp koyuyoruz dolaba. Ama ben hepsini hepsini giyiyorum. Yani hiçbirini alıp dolaba atmıyorum. Hepsini yakıştırıyorum. Kendimce kombinler yapıyorum ve yakıştırarak temizce giymeye çalışıyorum. Bunları da buraya böylece koydum. Bunları da güzelce askıya asacağım. Tekrardan dolaba yerleştireceğim. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olur. Ben zevkle çektim. Dediğim gibi çoğu kıyafetimi de unutmuşum. E, sayenizde hatırladım. Şöyle bunları da yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Ben şimdi e, bu pantolonlarımı dolaba yerleştireceğim. E, akşam yemeğim falan da hazır. Saat şu an dörde geliyor. Akşama da bamyayla pirinç pilavı yaptım. Yanına da cacık yapacağım. Evimi de gündüzden temizledim. Oraları size çekmedim. Sadece tek içerik olsun istedim. Umarım beğenerek izlersiniz. Ee, kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup e, zili açarsanız ben video yüklediğimde çoğu kişi bana yazıyor işte Filiz Hanım video atmıyor musunuz diye, sonradan haberdar oluyorlar. Abone olduğunuzda aşağıdaki çan şeklindeki zili açarsanız ben video attığımda size bildirim gelecektir. Abone olursanız lütfen o zili açmayı unutmayın. Videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.